Merhaba arkadaşlar. ZONTES iki yüz elli T E modelimiz. Alalı bir on gün kadar oldu şu an. Rodajımızı yaptık. beş yüz kilometre olmadan yaptırdım. Şu anda sekiz yüz doksan yedi kilometrede. Bayağı yol yaptık kısa zamanda. Çok, e, güzel bir sürüşü var. Çok keyif verici. Ön arka A B S, T C S özelliği. Şuradan, şuradan ekonomik spor mod diye modları var. Şu an mesela çalıştıralım. Motor sesi gayet güzel, tok, tok bir sesi var. Egzoz bu şekilde güzel bir görüntü. Dörtlüler, ayar led. Herkes zaten biliyordur artık bunları. Piyasada yeni olmasına rağmen bayağı rağbet gören, tercih edilen bir motor. Bayağı da, e, özelliği olan bir motor. Şurada selektörü var. Duvara yansıyor, görüyorsunuz. Ee, normal gece aydınlatma. Bu gündüz gece aydınlatma. Şu tuştan da direkt uzunları direkt yakabiliyorsunuz. Yani uzunlar böyle yanıkken şurada bir şey var. Ee, yani şu selektör tuşu çalışmıyor. Yani kapı kapalıyken çalışıyor. Uzunlar yani böyle bir aç kapa gibi bir şey olmuyor burada. Bence bu bir dezavantaj bence. Yani şurada şu kilitledim el freni.
Şimdi şöyle göstereyim. Şurası tabii şu an çalıştığı için açmıyor. Şurası benzin kapağı. Şurası sele. Yani buraya şu şekil kasklardan e, iki tane rahatlıkla sığabiliyor. Ekstra eşyalar da sığabiliyor. Mesela ben burada benim yağmurluğum var. İşte ne bileyim çantamı koyuyorum. İki kask, bir de ince eşyaları da koyabilirsiniz. Şu gözde böyle bayağı bir derin. İçinde de para varmış. <laughs> Yani bayağı bir derin. Şöyle bakın, kolum buraya kadar girdi yani. Ee, ondan sonra bu gözü, şu gözü direksiyon kapanınca, yani uzaktan kilitlediğiniz zaman mesela şöyle, şu an mesela şu düğmeye basarak kilitledim. Hem direksiyon kilitlendi hem de şu göz kilitlendi. Bu şekilde bir özellik var. Tekrar bu düğmeden basıyoruz, açıyoruz. Çünkü anahtarsız çalıştığı için anahtar çantamda. Çantamdaki anahtarı da göstereyim size. Şu şekil bir iki tane veriliyor bundan. Bir bileklikli olan, bir de bu bileksiz olan. Şu yalnız şöyle bir sıkıntı var bu bana gelende. Şu pil kapağı oturmuyor. Ee, bunu bu şekilde böyle bantladık. Yetkili serviste görüştük ama e, henüz bir dönüş olmadı. Ama bakalım. Ee, bunun ye- yenisiyle değişmeleri gerekiyor. Bakalım. Neyse, anahtarı bu. Anahtardan şu an mesela uzaklaştığım zaman bir buçuk metre uzaktan, şu an mesela uzaklaşıyorum. Şu an duyuyorsunuz, motor kendini kapattı. Bu şekilde motor. Aynaları gayet güzel, geniş açılı gösteriyor. Oturduğunuz zaman arkayı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ee, kaslı bir yapısı var motorun. Yol sürüşü gayet keyifli. Torku çok iyi. Hızlanması çok iyi. Bence alınabilecek motorlardan bir tanesi. Tavsiye ederim arkadaşlar.